Bunu Kıbrıs'ta temsilciliklerini yaptığı dünya çapında markalarla sağlayabilmektedir.
Karınca kararınca, dilimiz döndüğünce, nefesimiz yettiğince biz bize bir programda ben Sevilay Sadıkoğlu'yla birliktesiniz efendim. Sevgili izleyiciler, Bağımsız T V ve Kanal T ortak yayınında Pazartesi saat on altıda Mazide Kalanlar adlı bu programda çoğu yok olmuş ve yok olmaya yüz tutmuş eski meslekleri ve bu meslekleri icra eden, çoğunu sonsuzluğa uğurladığımız eski ustaları anarak, hayatta olanları da sizlere hatırlatmak ve o günleri yad etmek amacıyla bu programı siz değerli izleyicilerimize aktarmayı amaçladık. Ne mutlu gök kubbede hoş bir seda bırakabilenlere. Bugün sizlere anlatmaya çalışacağım bir eski meslek, eski usta var. Kemal Şah, sünnetçi. bin dokuz yüz yirmi iki yılında Leymosun'da doğdu. İlkokulu Leymosun'da okudu. Babası berberdi. O zaman berberler diş de çekerlerdi. Kemal Şah'ın babası ek olarak sünnetçilik de yapardı. Kemal Şah ilkokulu bitirdikten sonra babasının yanında çırak olarak çalışmaya başlamış. O zaman bir ay çalışır, karşılığında üç kuruş yevmiye alırmış. Kemal Şah yirmili yaşlarındayken bir sünnet anısını şöyle anlatır. Ramazan Cemil'in oğlu Hasan'ı sünnet edeceklerdi. Pazar gün için babama rezervasyon yaptılar. Babam beni de götürmek istedi. Ben gitmek istemiyordum. Babam istersen gel, ben keserken sen de görürsün. Bahşiş verecekler. Beğenirsen seni de sünnetçi yaparız dedi.
Birlikte gittik. Ramazan Cemiller, Leymosun'un zengin ailelerindendi. Çok büyük bir ziyafet sofrası hazırlamışlardı. Misafirler Rum ve Türk olmak üzere karışıktı. Kebaplar, konyaklar, çalgılar. Herkes babama bahşiş veriyor, babam ise yardımcıma da bahşet, bahşiş verin diyordu. Ben de arkasında dolaşıyor, bana verilen bahşişleri topluyordum. O gece kendi hesabıma iki üç Kıbrıs lirası bahşiş toplamıştım. Sünnet olup bittikten sonra ben oradan ayrılmak istedim. Ama babam bırakmadı. Dur bakalım, sünnetin ve bahşişlerin şerefine bu gece yiyip içeceğiz dedi. Onlar oturup eğlenceye dalınca ben babamın paralarını da kendi bahşişimi de alıp kaçtım. O gece Fiskobu'dan Leymos'una kadar on mil yürüdüm. Sabaha doğru eve gelmiştim. Annem beni görünce şaştı, şaşırdı. Paraları görünce durumu anladı. Ayıp değil mi? Babanın paralarını çaldın diye çok kızdı. Ben ertesi gün çarşıya çıktım. Altı kuruşa Japon işi fanilalar, bir buçuk şiline Ermenilerin yaptığı amianto elbiseler vardı. Onlardan da alıp eve döndüm. Bu arada babam eve dönmüştü. O da çok kızdı. Bana herhalde sünnetçiliği beğenmedin, öyleyse berberliğe devam et dedi. Ben ne berberliği? Bir ay çalışırım, elime üç kuruş geçer. Sünnetçilikte bir sünnet üç şilin. Bahşişi de caba. Ben sünnetçi olacağım dedim. O zamanlar sünnetçi olmak için hastanede kurs görmek ve sınav geçmek gerekiyordu. Sertifika almak için ben de müracaat ettim. Baş doktor Maronit'ti. Altı ay kurs gördüm. Kurstan sonra baş doktor, bir çocuk getirip sünnet edeceksin. Ben de görüp sana ona göre sertifika vereceğim dedi. Yıl bin dokuz yüz kırk iki. Leymos'un camii hocasının üç erkek çocuğu vardı. Oğullarından birini sünnet ettirmek istiyordu. Onunla baş doktorun yanına gittik. Acıyarak sünnet ettim. Baş doktor beğendi ve sertifikayı verdi. Tabii kursta sünnetçilik yapmamıştık. Çeşitli yaralar, ameliyatlar gibi olaylarda bulunmuştum. Bu kurs nedeniyle tansiyonlu hastalardan kan alma yetkisi de almıştım. Hatta sertifikayı aldıktan sonra kafasına bir şiş saplanan bir Rum'a operasyon bile yapmıştım.
O dönem İkinci Dünya Harbi dönemiydi. İsteyen İngiliz askeri yani katırcı olabiliyordu. Almanlar Yunanistan'ı işgal etmişti. Girit'ten birçok Yunanlı Kıbrıs'a göç etmişti. Lefkeli Hasan Efendi oğlunu sünnet ettirmek için beni çağırdı. Gittiğimde orada birçok Giritli Yunan göçmenle karşılaştım. Çok kötü koşullarda yaşıyorlardı. Onlara Girit'te Almanların yaptığı zulmü anlatıyorlardı. Sevgili izleyiciler, Kemal Şah bin dokuz yüz elli dört yılında evlenmiş. Dört çocuğu olmuş. Ama hiçbirisi sünnetçilik mesleğini seçmemiş. Hepsi de yüksek tahsil yapmış. Adanın her tarafına çok kritik dönemlerde bile sünnete giden sünnetçi Şah doğal olarak çok da anı biriktirmiş. Bu anıları da kendi anlatımıyla aktarıyorum sizlere. bin dokuz yüz altmış üç olaylarından sonra toplumumuz çok kötü günler yaşadı. Olaylar devam ederken Templos'a sünnete ben, davulcu ve zurnacı ile birlikte gittik. Templos'a gitmeden önce bir Rum barikatı vardı. Bizi durdurdular. Eşyalarımızı karıştırmaya başladılar. Benim ilaç dolu valizimi gördüler. Bu kimin diye sordu oradaki görevli. Benim dedim. Sen kimsin dedi. Sünnetçiyim dedim. Sünnetçi ağa, al sana sünnetçi deyip valizimi savurdu. İlaçları döktü. Sonra davulu aldı. Bu ne dedi? Davulcu davul dedi. Davul ha, al sana davul deyip elindeki demirle davula vurup paramparça etti. Ben bağırmaya başladım. Bu mu sizin medeniyetiniz? Dur, şimdi komisere gidip sizi şikayet edeceğim dedim. Gürültü üzerine bir çavuş gelip ne oluyor diye sordu. Durumu anlattım. Ben sert davranınca tamam geçin dedi. Ancak ne ilaç kalmıştı ne de davul. Mecbur, mecburen geri döndük ve o zamanki Templos'taki sünneti yapamadık. Bir başka anımız da Doktor Küçük'le yaşanmıştır diye anlatmaya devam ediyor sünnetçi Kemal Şah. Doktor Küçük çok yakın arkadaşımdı. Herkesin bildiği gibi içkiyi de çok severdi. Her cuma kliniğinde halkı ücretsiz muayene ederdi. bin dokuz yüz altmış üç olaylarında Türk askeri Gönyeli'ye yerleşti. Alay komutanı o sene otuz kırk çocuğu sünnet ettirmeye karar vermiş Doktor Küçük'le birlikte. Cuma gün doktoru ziyarete gittim. Pazar gün o çocukları sünnet etmemi istedi.
Pazar gün gittik. Komutan geldi. Sabah dokuzda sünnete başla, akşam dokuza kadar bitirmen lazım. Gelip seni alacağız dedi. Komutan sünneti tamamlayamayacağımı sanıyormuş. Bizi bırakıp gitti. Sünnete başladık, bir saatte işimizi bitirdik. Komutana haber verdik. Gitmek istediğimizi bildirdik. Hayret etti. İstanbul'da bile böyle eli çabuk sünnetçi yok dedi. Doktor Küçük kaç para istediğimizi sordu. Ben ne münasip görürseniz dedim. Öyleyse gelin bir içki içelim. Şoför de gelsin sonra gidersiniz dedi. Şoför Cincer itiraz ederek bize para lazım deyince doktor lafı ağzına tıkadı. Öyleyse içki de yok. Haydi güle güle diyerek bizi uğurladı. İşte böyle kiminin duası, kiminin parasıyla bu mesleği elli yıldan fazla sürdürdüm. bin dokuz yüz doksan altıda emekli oldum, diyor Sünnetçi Kemal Şah. Sevgili izleyiciler, Sünnetçi Şah sözlerine şöyle son veriyor. Eskiden sünnetçilik mesleği çok önemliydi. Şimdilerde hiçbir yerde adımız bile anılmıyor. Çünkü çoğu kez sünnetler çocuk doğar doğmaz hastanelerde veya kliniklerde yapılıyor. Evet, çoğu hatırlar Sünnetçi Şah'ı sevgili izleyiciler. Onu rahmetle anıyoruz. Ve bugün yine sizlere bir şiirimi okuyarak veda etmek istiyorum. Güçlüyse insanoğlu. Ölüm güzel bir sözcük değil. Yaşamak varken dolu dolu, söz etmek hoş değil ölümden. Her gece bir çelişki yaşanır karanlıklarda. Her sabah gitmekle kalmak arasında bir gel git. Güçlüyse insanoğlu, akıllıysa, sadece bir kez elde edilecek bir servet olduğunun farkındaysa yaşamın, gününü gün edip tadını çıkarmalı bu dünyanın. Yaşamak, gitmekle kalmak arasında bir gel git olsa da. Evet sevgili izleyiciler, haftaya yeni bir ustayla, yeni bir meslekle birlikte oluncaya kadar sağlıkla, sevgi ve saygıyla kalın, kalın diyorum efendim.